Kamyonu da abi.
Başkanım kolay gelsin. Asfalt çalışması yapıyorsunuz. Nasıl gidiyor efendim çalışmalar? Biraz gidiyor.
Asfalt çalışmamızın ikinci bölümünü bir yazın başında yaptık, bir yazın sonunda yapıyoruz. Ee, inşallah bu asfaltları da yaptığımızda e, çalışmalarımızdan sonra bölgemizdeki yol, şehir içi yollarımızın yüzde yetmiş beş, yüzde seksen gibi oranını asfalt ve parke yapmış olacağız. Önümüzdeki yılda parke ve asfalta devam ettiğimizde yüzde yüzüne hemen hemen ulaştığımız bir Gözne mahalle içi yollarının asfaltsız ve parkesiz yolları kalmayacak. Biz de bunu vatandaşımıza hizmet amaçlı yapıyoruz. İnsanlar kullandığında iyi derlerse biz mutlu oluruz, kötü derlerse zaten mutsuzluklarını e, dile getirmiş olurlar. Yani tahmin ediyorum herhalde yaşayan insanlarımızın yüzde yetmişi de bu asfaltlardan memnunlar. Eksiklerimiz olabilir. Vatandaşlarımızı biraz sabır bekliyoruz. Yani bu işlerin de kolay olmadığını, çok zorluklarla, meşakkatle yapıldığını bilsinler isteriz. Asfaltlarına sahip çıksınlar, bozmasınlar, bozdurmasınlar. Yani bozanlar da ihbar etsinler talebinde ve dileğindeyiz. İnşallah vatandaşlarımız da bu yolları iyi kullanacaklar. Ömür boyu dua edecekler Gözne Belediyesi'ne.
Sayın Başkanım, Gözne Belediyesi olarak Gözne'de her şey güzel. Ee, geçtiğimiz günlerde de bir festival atlattınız. Burada asfalt çalışması da yapıyorsunuz. Gözne'de başka herhangi bir sıkıntı var mı? Bir. İkincisi, Büyükşehir Belediyesi asfalt ekibi zannediyorum döküyor değil mi?
Evet.
Buradan e, Büyükşehir Belediyesi'ne de ne söylemek istersiniz?
Biz e, buradan e, yapmış olduğumuz festivallerde işte vatandaşlarımızın memnuniyetlerini ölçtük. Daha iyi olsunlar taleplerini anladık. Evet. Ve önümüzdeki yıllarda daha iyisini yapmaya çalışacağız. Ve buradan Büyükşehir Belediye Başkanı Macit Özcan ve ekibine teşekkür ediyoruz. Gözne ile ilgili düşünceler her zaman iyidir. Abi kardeş çerçevesinde çalışıyoruz. Onlar e, bizlere gerekli imkanlarını veriyorlar. Teşekkür ediyoruz, sağ olsunlar diyoruz. Yani bölgemizin insanı Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Macit Özcan ve ekibini her zaman takdir eder ve sever. Çünkü bu hizmetleri kimse kimseye yapmaz. Yani buradan biz diyeceğimiz şeylerin hepsi, yapılan her şey güzellikler içindir, Gözne içindir. Gözne'nin daha iyiye gitmesi içindir. Gözne'nin eksikleri var mı? Elbet var. Çarşı meydan düzenlememizdeki biraz engeller e, çıktı. Onlar da sağ olsun valimizin e, desteğiyle, Sayın Güzeloğlu'nun desteğiyle bu işlerde inanıyorum ki kısa sürede çözeceğiz. O bölgedeki bir meydan havasını, beldenin ilçe olması yolundaki ilçe kadar büyük bir belde, ee, inşallah o meydanda düzenleyip Gözneli hemşerilerimizin kullanımına takdim edeceğiz. Arkasından geliyor Plan ve projelerimiz, haritamız binlik veya beş binlik haritalarımız olmadığından dolayı mahkeme kararları iptal edildi. Bu beş binlik ve binlik haritamızı en kısa sürede yaparız. Arkasından da kanalizasyonu bitiririz. Gözneli hemşehrilerimiz daha mutlu olur diye düşünüyoruz.
Teşekkür ettim Sayın Başkanım, verdiğiniz röportajdan dolayı sizlere iyi çalışmalar diliyoruz. İyi günler efendim.
Sağ olun, siz, sizler de bizleri Mersin kamuoyuna, Türkiye kamuoyuna tanıttığınız için Mersin basınımıza özellikle de sizlere teşekkür ediyoruz. İsa Bey.
Sağ olun.